Ezgi, iyi misin?
Bırak. İstemem senden yardım falan.
E ama iyi gözükmüyorsun.
Ya bırak. Evet iyi değilim ben. Fotoğrafı kimin çektiğini arıyormuşsun. Boşuna aramana gerek yok. Tam karşında duruyor. Fotoğrafı ben çektim. Evet Yasemin. Ben hiç iyi değilim. Ben çok kötü biriyim. O fotoğrafı sana zarar vermek için çektim. Belki Kerem'i senden uzaklaştırabilirim diye. Sadece bunu bilmeni istiyorum, tamam mı? O fotoğrafı çeken benim.
Ezgi ne diyorsun sen?
Duydun. Duydun, her şeyi sen mahvettin işte.
Ya ne yapmışım ben? Neye sebep olmuşum?
Ya her şeyi mahvettin sen ya. Kerem'e yakın davrandın, umut verdin sen ona. Burak'la arandaki ilişkiyi saklayıp ikili oynadın sen.
Ben öyle bir şey yapmadım. Benim için başından beri hep Burak vardı. Ha, bundan sonra da öyle olacak.
Neden sakladın o zaman ilişkinizi?
Ya sana ne bundan? Sana ne? Sen nasıl bizim gizli gizli fotoğrafımızı çekersin? Nasıl cesaret edersin Ezgi buna? Bir de bunlar yetmezmiş gibi üste çıkabiliyorsun. Ya utanmadan, sıkılmadan bendim diyebiliyorsun ya. İnanılmazsın. Gerçekten inanılmazsın.
Yalancısın sen. Yalancısın. Senin sevgin, her şeyin yalan ya. Sen bu arada aşkının arkasında duramayacak kadar korkak birisin.
Sen nesin peki? Hı? Sen nesin Ezgi? Kerem'i senden uzaklaştırmak için yaptım diyorsun ama Burak'la benim fotoğrafımı çektiğin andan itibaren biliyordun benim Burak'la olduğumu. İşte sen bunu bile bile yaptın. Buna rağmen yaptın Ezgi. Ben korkaksam sen de hainsin.
Kendinize gelin hemen. Ne oluyor burada? Bir soru soruyorum. Bu rezilliğin bir açıklaması var mı?
Şengül Hanım, biz bu...
Şu an burada olan şey, bu kepazelik ya, akıl alır gibi değil. Hemen buna bir son veriyorsunuz. Bundan sonra konuşacağız ama. Çok sert bir dille hem de.
Şengül Hanım, fotoğrafı çekenin ben olduğumu biliyordunuz. Neden söylemediniz?
Sonra konuşacağız dedim Ezgi. Bitmedi mi senin mesain? Çık git hastaneden. Hadi. İşinizin başına hadi. Hadi.
Misin?